Buldum seni Sevda. Ne işin var senin orada?
Kız nerede?
üç yüz üçte.
Hayırlı işler.
Buyur.
Dün gece buraya bir kız geldi mi?
Yok kardeşim.
Hangi numarada kalıyor?
Anlamadım.
O kıza bir şey olursa bir daha hiçbir şey anlayamazsın. Kız nerede?
Yukarıda sağdan ikinci oda.
İtlik yaptığın kimse. Sahibine söyle, misafirlerinize bir daha alçaklık yaparsanız onu ziyaret ederim. Anladın mı?
Anladım abi.
İyi. Hadi Sevda. Sevda. İyi misin sen?
Senin ne işin vardı burada? Nasıl buldun burayı?
Sevda neler oluyor? Hala anlatmayacak mısın bana?
Ali sonra konuşuruz lütfen.
Sevda.
Ali sonra dedim lütfen.
Merakta bırakma artık beni bak. Sabaha kadar seni aradım ben.
Ali. Ali benim babam. Ben babamla kavga ettim. Lütfen üstüme gelme.
Yine benim yüzümden değil mi?
Daha fazla soru sorma lütfen Ali lütfen.
Sevda. Ne oluyor?
Özür dilerim Ali. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Sevda, niye özür diliyorsun benden?
Sorma lütfen. Sorma. Benim gitmem gerek.
Tamam, tamam git. Sen bilirsin ama ben bırakayım seni. Eve gidiyorsun değil mi?
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Sevda.
Ali lütfen. Ben iyiyim. Merak etme. Bir taksiye atlar giderim şimdi.
S- Sevda.
Taksi!
Nereye?
Merak etme, eve gidiyorum. İyiyim ben. Görüşürüz.
Rafet abi. Adamın biri geldi. İşleri bitti abi.
O adamı oyala. on beş dakikaya oradayım. Otoparka giriyorum.
Oyalanacak tipten değil abi. Ha şimdi arabasına bindi gidiyor.
Plakayı al, plakayı. Oradan adresini buluruz.
dört V Y Z yetmiş dokuz on sekiz.